Herkese selam. Bugün bir arkadaşımız kalite yapma nasıl yapıldığını göstermemizi istemiş ve gösteriyorum. Yaptıklarımın için yapsanız yeterli olur aslında. Çok güzel oluyor. Ben hep bunu kullanıyorum. Evet. Bakalım. Böyle şeyler oluyor. Efektlerden karartmayı bulacağız ve bulanıklığı sıfır yaparak keskinliği yüz yapacağız. Annemler içeride siyah kalp hakkında konuşuyor. Annem siyah kalbe siyah inci diyor. Yani evet, böyle oluyor. Aslında nasıl sallantı yapıldığını da göstereceğim. Karartmayı iki tane yapmamız gerekiyor çünkü daha kaliteli olması için. Evet, böyle yapıyorum. Şarkı sa sarkacı diyoruz. Ve ayarla diyoruz. Yo yoğunluğu yirmi üç yapıyoruz. Bükmeyi sıfır. Hızı on, on yapacağız. Keskinliği de yüzde yüz yapacağız. Çünkü keskinlik kaliteyi daha iyi yapıyor. Böyle oldu. Ses sesi de ses diyeceğiz. Sesler diyorsunuz. Çünkü seslerde normal şey yok. Şu videodan ses çıkar yerine ateşli yerden kaydetme yerine şey yapıyoruz. İstediğimiz şeyi seçiyoruz ve videoya göre ayarlayacağız. Ben burada ayarlıyorum çünkü iki dakikalık ses seçmişim.
Baby, I'm just trying to play cool, but I just can't hide.
Sonuç böyle oldu.
Baby, I'm just trying to play cool.
Güzel oluyor bence. Ben böyle hep böyle kullanıyorum. Sallanmadığında da güzel oluyor ama sallandığında kalitesi daha güzel artıyor. Bu arada şu arkadaşımız istemiş.
I'm just trying to play cool, but I just can't hide.
Arkadaşım da adı Luli Kicks Fan gibi bir şey, ben onun kanalında tanıtacağım.
I'm just trying to play cool, but I just can't hide that I want you.
Böyle oldu.